بسم Allah الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Değerli kardeşlerim, Tekasür suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin altıncı ayetine kadar gelmiştik. Allah bize kitap indirdi. Allah bize peygamber gönderdi ve şöyle buyurdu. Kitap ve peygamberin haberlerine tereddütsüz bir şekilde iman edin, kabullenin. Gökten melekler de inse, melekler konusundaki inancınız değişmeyecek şekilde kabullenin. Tekrar bir değerlendirmeye tabi olmadan ahiret konusunda, iman esasları konusunda yüzde yüzden daha öte, yüzde yüzden daha kesin bir şekilde ilmel yakin olarak inanın, teslim olun dedi. Peki ya insan, ben görmediğime inanmam arkadaş, bilimsel olarak ispatlanmayan hiçbir şeyi de kabul etmem derse, o zaman ne olacak? Bakın Allah altıncı ayette şöyle buyuruyor. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Yemin olsun cahimi göreceksiniz. Ey dünyadayken inanmayanlar, şüphe duyanlar, ben kabullenmem diyenler, yemin olsun cehennemi göreceksiniz. Allah cehennemi göreceksiniz derken dikkat ettiyseniz ennar, ateşi göreceksiniz demedi. İsteseydi Allah ateş kelimesini koyabilirdi. Veya leteravunnel cehennem diyebilirdi. Ama cehennem kelimesini de kullanmadı. Allah özellikle cahim kelimesini kullandı. Cahim cehennemin özelliklerinden birisidir. Ama bizim dikkat etmemiz gereken bir başka daha ayrıntı var. Cahim kelimesi Arapçada caham veya cuhum kelimesiyle aynı manaya geliyor. Değerli kardeşlerim, Arapçada caham veya cuhum kelimesi pusuya yatan aslanın avına odaklandığı o haldeki gözlerine verilen isimdir. Düşünün, aslan pusuya yatmış, birazdan avını paramparça edecek ve avına bakarken o son andaki, hedefe kilitlendiği andaki gözlerine verilen isim ceham ve cuhum kelimesi. Allah bu kelimeyi cehennem için kullanıyor. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi yırtıcı hayvanlar avlarına odaklanıp da birazdan saldırıya geçecekleri zaman göz bebekleri genişler.
Ve korkunç bir hal alır. Hiçbir av hayvanı aslanla o anda göz göze gelmek istemez. Cahim kıyamet günü tekasür hırsıyla dünyanın kulu kölesi olan kulluğu ve ibadeti terk edenlere parçalayacakmış gibi bakacak. Öyle bir bakış ki eğer ölüm olsaydı cehennemin o bakışı karşısında kalp dayanamaz ve oracıkta çatlar, insan ölürdü. Değerli kardeşlerim, görmek, bakmak veya göz insan vücudundaki en hassas duyu organlarından birisidir. Siz gözünüzle güneşe bakamazsınız. Bu gözünüzle ışığı çok fazla olan parlak bir cisme de bakamazsınız. Ama cahim karşısında Allah buyuruyor ki لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ, o cahime bakacaksınız. Göz kapaklarınız artık etkin değil, başınızı çeviremiyorsunuz. O cehennemle karşı karşıyasınız ve bu insanın gözüne verilen en büyük cezalardan birisi olacak. Allah buyuracak ki, benim ayetlerime bakmadığın bu gözlerle cehenneme bakacaksın. Peygamberimin sözlerine bakmadığın, okumadığın bu gözlerle ateşi seyredeceksin. Bu ilk azap merhalesi. Değerli kardeşlerim, hadis-i şeriflerden öğreniyoruz ki insan kıyamet gününde cahim olan bu cehennem ateşine bir defa baktığı zaman dünyadaki bütün zevk ve lezzetleri unutacakmış. Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü Allah emredecek ve diyecek ki dünyadayken zevk ve saltanat içinde bir hayat yaşayan, dünyanın bütün zevk ve eğlencelerine dalmış olan mücrim bir kulu getirin bakalım. Getirirler. Allah buyurur ki cehenneme bir daldırın bakalım. Cahim azabını bir görsün, cehennemin bakışlarıyla karşı karşıya gelsin bakalım. Adamı alır götürürler. Cehennemle karşı karşıya kalır. Pusuya yatmış aslanın bakışı gibi cahim, cehennemin ateşi insanın gözlerinin içine bir defa bakınca Allah buyurur ki geri getirin ve sorar, ey kulum sen dünyadayken hiç zevk aldın mı? Dünyadayken rahatlık, mutluluk gördün mü? O kul yeminle şöyle diyecek, vallahi ya Rab ben dünyadayken zerre kadar lezzet almadım. Ben mutluluk nedir, rahatlık nedir, eğlence nedir bunların hiçbirisini bilmiyorum diye yemin edecek. Allah Resulü Aleyhisselam buyurur ki cehennem dünya nimetlerini ve zevklerini unutturacaktır. Bu ayetin ikinci bir manası da şu. Cahim demek tutuşturulmuş alevi çok yüksek ateş demek. Ama ilginçtir ki Saffat suresinin doksan yedinci ayetinde Allah cahim kelimesini dünya için kullanıyor.
Tekasür suresindeki bu ayetle Saffat suresi doksan yedinci ayeti birleştirdiğimiz zaman ortaya şöyle bir mana çıkıyor. Ey insanlar, tekasür hırsının, çoğaltma tutkusunun neye mal olduğunu görseydiniz, dünyayı cehenneme çevirdiğinizi de görürdünüz. Bugün dünyayı cehenneme çevirenler, insanları mülteci konumuna düşürenler, milyonlarca insanı evinden, yurdundan, ailesinden edenler, sırf tekasür hırsından dolayı, çoğaltma tutkusundan dolayı evlere ateş düşürüyorlar, dünyayı cehenneme çeviriyorlar. Bugün bombalarıyla, silahlarıyla, ajanlarıyla büyük küfür devletlerinin Müslüman ülkeleri nasıl da cehenneme çevirdiklerine şahit oluyoruz. Allah buyuruyor ki, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمِ. Eğer bu güç tutkusunun, eğer bu biriktirme hırsının en büyük ben olmalıyım, en güçlü devlet ben olmalıyım, en büyük sömürgeci devlet ben olmalıyım anlayışının neye mal olduğunu bir bilseydiniz, insanlığın evlerini, kalplerini, gönüllerini cehenneme çevirdiğinizi de görürdünüz. Ayet yedi. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. Sonra o cahimi aynel yakin olarak göreceksiniz. Ey ilmel yakin ile kabul etmeyenler! Bunca delile rağmen, kitabın varlığına rağmen, peygamberin varlığına rağmen, bu kadar yüzde yüzden daha kesin delillere rağmen inkar edenler, Allah'ı, elçisini, melekleri, yeniden dirilişi, cenneti, cehennemi reddedenler, şunu asla unutmayın. Cehennemi baş gözünüzle göreceksiniz, cehennemle karşı karşıya geleceksiniz, o azabı tadacaksınız. Veya ey insanlığın evlerine ateş düşürenler, ey dünyayı cehenneme çevirenler, ey Amerika, ey Rusya, ey küfür devletleri, o cahim ile karşılaşacaksınız, cehennemin dokunuşunu, azabını tadacaksınız. Öyleyse değerli kardeşlerim, yarın baş gözümüzle cehennemi görmemek için, cehennemin azabına uğramamak için bugünden ilmel yakin olarak, ilmel yakin olan şu kitaba göre, peygambere göre bir hayat yaşamak zorundayız. Bugünden kabullenmeli, bugünden inanmalı, bugünden iman meselelerini halletmek zorundayız. Değilse yarın iş işten geçmiş olacak. Yarın inanmanın, yarın kabullenmenin hiç kimseye bir faydası olmayacak. Allah hepimizi cahim azabından muhafaza etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
Elhâkumut tekâthür hattâ zurtumul mekâbir.